Şu odunları kazmam gerekiyor da çok fazla var.
He.
Zombi. Bak bu kovboy tabanca. Bak değiştiriyor şu an kurşun. Değiştirdi. İlk kere kurşun değiştirebiliyorum şu an kovboy tabancamı.
Evet.
Neyse boş boş harcamayayım da. Şuradan e, odun kazacağım. İnşallah hızlı koşan o.
Koy.
İnşallah hızlı koşan yoktur. Biraz odun toplamak istiyorum bayağı. Ah to topladım.
Bayağı.
Tam topladım. Dört tane odun toplamışım tam. Bunları şöyle dönüştürüyorum ve on altı tane odun çıktı. Yeter. Yani biraz olsun yeter. E, şimdi arkadaşlar. Şimdi yanımda arkadaşım olduğu, olduğuna size ne diyeceğimi unutuyorum. Uf, ben bayağı odun gerekiyor ama bir tane az değil.
Ben bunu cidden görmüyorum da kanka.
Tekrar gittim odun kazmaya. Burada aa, bu odunu alamamışım. Normal daha çok odunum var.
Kanka. Kanka.
Ah, son kalan odunu alamadım. Ne oldu?
Ee, bir şey söyleyeceğim sana. Senin acıkma şeyin neyse ne kadar?
Şurada işte. Şu yukarıda görmüyor musun? Etler var.
Kanka ben görmüyorum. Canını görüyorum da onu göremiyorum.
He, benim kafam var çünkü.
Şeyi.
Arkamda da Ömer. Şu an e, görüntülü. Yani o beni şu an görüyor. Görüntülü aradık. Öyle bir taktik bulduk. Yaptık yani.
Bazı, don, bazı yerlerde donuyor da ben göremiyorum. Bazı yerlerde donuyor, ben e, kankama haber veriyorum. Değil mi kanka?
Evet, o bana söylüyor. Zaten o şu an e, tam internet çeken bir odada değil. Kapıyı kapattı. E, şimdi e, ailesinin sesi gelmesin diye. Oha, çelik yelek çıktı. Oha, hem de çok iyi.
Harbi mi?
Oha, zırhlarım kırılmış benim.
Oha!
Yuh. Ne ara? Bütün zırhlarım kırılmış.
Nerede geldi oğlum?